Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Böyle bir oy adamımız, adamımız var. Oyun mu oynayalım? Oluşturdum. Ee, abim geldi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Oyun mu? Oyna tamam.
Şimdi arkadaşlar oyunumuzu oynuyoruz. Hmm. He, şimdi geldik. Yürüye, yürüyelim. Yürü yürü yürü. Neyi kıralım? Bunu kıralım. Bir tane koyun bulursak öldürün hemen. Bakayım saldırıyor mu? Ama bir şey saldırıyor. Tüküren adam saldırıyor o bana. Gel lan buraya. Götlü. Lan. Gel lan buraya. Ana götlü. Lan. Ana öldü. E, ay, e, bu, bu oyunu oynuyorsanız e, bu inekleri öldürün. Koyunları öldürün. Ben buradan bir ev yapacağım. Bu diğer bu diğer adaya gitmek istiyorsanız adaya, diğer ada, o adaya gitmek istiyorsanız yüzeceksiniz. Ama yüzme bilmiyorsanız bu oyunda o zaman oynamayın. Ay, ay. Oynayalım. Kır. Ve kır. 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 Hop. on tane. Bunları dönüştürebiliyoruz. on tane var. Abi yerime bir şey oynar mısın abi? Abi benim yerime oynar mısın?
Ya bilmiyorum, senin kanalın, Allah Allah, ben niye oynuyorum?
Ya abi işim var da.
Ver.
Sıra oyna.
Nasıl oynayacağını da bilmiyorum.
Bilmiyor musun? E, reklam geldi arkadaşlar. Bir aç.
Neyse oyun işte, Allah Allah ya ben.
Of.
E ben videoyu durdurayım o zaman. Kerem gelince devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi hop.
Evet, ay. Niye reklam geliyor? Hadi. He. He burada kalmıştık kazmaya. Kürek gibi kazıyoruz. Kaz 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 kaz. Kaz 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 kaz. Kaz kaz kaz. Kaz kaz. Kaz kaz. Bu ne lan? Bu ne? Arkadaşlar bunu görüyorsanız e, orada bir dünya var sağda. E, solda yok. Orada zor var aşağıda ve kolay var. E, ona basacaksınız. Bunu görürseniz e, hemen videonuzu yapacaksınız. Yapamazsanız bittiniz. Öyle. Ona git lan. Ben seninle konuşmayacağım. Küstüm sana. Küstüm sana. Koş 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 koş. Holdur holdur holdur. Ben buradan ev bulacağım. Ev ev ev. Ne bu ne? Bu ne lan? Ara karpuz. Karpuz. Ben bunları yiyeyim. Hop. on üç tane karpuzum oldu. on sekiz. Lan. Buğday mı? Lan ben yiyeceğim onları. Lan. Ya. Heh. Ay. Ya yemiyorum ya. Tohum yapacağız buradan. Lan evi kuracağım buradan. Eee. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Yüzünüz yüzünüz. Kıralım bunu. Bu zor kırılıyor. Burada bir tane sandık ve burada ev bulursanız, sandık bulursanız orada açın ve kazma gelirse onu kırın. Böyle. Kolay kırabiliyorsunuz. Ben elimle kırıyorum. Karpuzumla kırıyorum. Lan olmuyor karpuzumla. Lan ben yedim mi karpuzu? Da ağzını mı sıçtım ben? Hop. Sonunda.
Öf. Arkadaşlar bunlara bakmayın sürekli. Bunların oynar oynar oyun, oyunlarımız var. Süre kaç oldu ya? Sürüyor mu? Ha, yanlış. E, bu yanlış ya. Hadi. Ya desene. Of. Heh. Şimdi videomuz az sonra bitecek. Arkadaşlar bunları dönüştürelim. yirmi sekiz ev yapabiliriz. Video bitirmeyeceğim arkadaşlar. Ev bittikten sonra göstereceğim ben size. Ee, şimdi şaka ev yapmayacağım. Şimdi videomuz bitti. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz bitti.
Evet, bitti. Kapanış yapsın olur.
Dur dur da.